Telegol Pazartesi'den iyi akşamlar sevgili seyirciler. Evet, hep oturuyorduk. Bugün sizleri ayakta karşılayalım, ayakta selamımızı verelim dedik. Çünkü bugün Türk futbolunda önemli bir sayfa açıldı. Önemli bir gün. Türkiye'de resmi kanıtlanmış bir şike süreci vardı 3 Temmuz'da. Bir takım incelemeler yapılmıştı. Suçludur, suçsudur, bunlara girmiyoruz. Ama 10 aydır en ufak bir karar dahi alınmamıştı. Ve bugün Yıldırım Demirören Futbol Federasyonu Başkanlığı'ndaki Demirören Federasyonu önemli bir karara imza attı. Tam 16 kulübü disiplin kuruluna gönderdi. Yani 10 ay sonra ilk defa bir karar verildi. Ve yine kısmettir, bugün önemli bir karar daha imza attı Futbol Federasyonu. Dedi ki Türkiye'de artık şike serbest. Herkes şike yapabilir. Nasıl mı? Bunu size serbest olduğunu ve yapanın yanına kar kaldığını, hiçbir ceza almaması gerektiğini, almamasının örneklerini vereceğiz. Yani şike yapıyorsunuz ve ceza almıyorsunuz. Şike serbest dedi Demirören Federasyonu. Bunu tabii ki az sonra sizlere göstereceğiz, kanıtlayacağız. Evet, öncelikle bu tarihi karara imza atan, en önemlisi 10 ay sonra bir karar veren bir federasyon gördük. Ve bu federasyon şu anda arkamda Sayın Demirören ve Federasyon Yönetim Kurulu ekibini biz de Telegol ekibi olarak Erman Toroğlu'su, Ziya Şengül'ü, Kaya Çingiloğlu ve Gökmen Özdenak'la birlikte ayakta alkışlayalım dedik. Alkışlayalım, o zaman alkışlayalım. Evet, alkışı fazlasıyla hak ettiler ama neden bu alkışı aldılar? Tabii ki bunun ayrıntılarını ilerleyen dakikalarda sizlerle paylaşacağız.
Futbolumuzun önünü yeniden açmak amacındayız. Kişisel ve samimi temennim tüm kulüplerimizin aklandığını görmektir. Bu yönde bir bulgu var olmadığı somut olarak tespit edilmiştir. Hiçbir şekilde sahaya yansımadıklarının belirlenmesi en sevindirici noktadır. Dünyada emsali olmayan sertlikteki bu maddeye daha fazla ihtiyacımızın kalmadığı değerlendirilerek bu orantısızlığın giderilmesi için en uygun zaman derhal şimdi olarak tamamlanmalıdır. Yanlıştan dönmek erdemdir. Bizim ve Türkiye'nin beklentisi bir an evvel bu işin bitmesidir.
Evet, alkışlardan sonra Futbol Federasyonu tabii ki aldığı tarihi karardan dolayı alkışladık. Neden alkışladık? Bunun ayrıntılarını tabii ki an ve an yaşayacaksınız. Sayın Demirören'in açıklamalarını vereceğiz. Bu açıklamaların nasıl uygulanacağı, kimlerin ceza alıp almayacağı, şikenin nasıl serbest bırakıldığını size yine bu akşam yaşatacağız, göstereceğiz, kanıtlayacağız.
Evet, her zaman olduğu gibi stüdyomuzda Erman Toroğlu, Ziya Şengül, Kaya Çizgioğlu ve Gökmen Özdenak var. Ve programımızda başından sonuna kadar yaklaşık 3 saat boyunca işte Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün bu güzel sözünü arkada bırakmak istedik. Ne demişti Atatürk? Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim. İşte herkesin konuşmasına bu sözlerle başladığı bir dönem yaşıyoruz. Bugün herkes Türk futbolu ile ilgili bir şey söylediğinde Atatürk'ün bu sözüne atfen diyor ki işte ben sporcunun zeki, çevik, ahlaklısını severim. Peki bunu ne derece uyguluyoruz? Ne derece yapıyoruz? Gerçekten ahlaklı bir toplum muyuz? Ahlaklı bir futbol sever miyiz? Bunları yine tabii ki bu yazı kalarak programımızın sonuna kadar arkamda bu yazı Barko Vizyon'da kalacak. Erman Toroğlu, bugün kaçta kalktınız? Televizyondan canlı olarak mı izlediniz Sayın Demirören'in açıklamalarını?
Spor yapıyordum, koşu bandındaydım. Çok dikkatli izledim. Kulağımda hem de kulaklık vardı. Çok dikkatli izledim. Bir ara düşüyordum. Yan bastım herhalde banda. Ondan düşüyordum tahmin ediyorum. Kurtardım, iki elimden tuttum.
Yan bastırmış olabilirler mi seni?
İşte yan bastım. Niye yan bastım anlamadım. Yani ya beyin
Kol bastım oynuyordu.